Hayda. Evet, Emirgan Korusu'na geldik. Bu abimiz korna çaldı sağ olsun, yolunu değiştirdi benim için. Allah razı olsun abi, sağ ol, teşekkür ederiz. Plakanı da yazdık. otuz dört B H U beş yüz kırk sekiz. Seni unutmayacağız. Arkamızda yine bir hıyarın biri var yine. Ne yapalım, bir rampayı çıkartmıyorlar ki yapacaklar. Emirgan Korusu'na hoş geldiniz. Emirgan Korusu'na tırmanıyoruz şimdi. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Harika. Selamun aleyküm. Keyfe halike. Evet, burası Emirgan Korusu. Oh. Geçen hafta Lale Festivali vardı. Çok kalabalıktı büyük ihtimal. Bu hafta Lale Festivali herhalde yoktu. Sonradan kalabalık da olabilir. Buranın belli olmaz şey. Rampalar bizi bitirir. Evet, güzel güzel laleler. Görmüş olduğunuz gibi. Laleli yollardan gidiyoruz. Emirgan Korusu. Ne yordun be rampa beni. Buradan daha yukarı çıkacağız.
Ee, bizimki nerede kaldı kız? Arkadaşlarla gidiyor. Ya oradan bir daha bekliyoruz ama.
Laleler. Ne haber oğlum? Bakıyorsun öyle ama vur kaptan gidelim. Ay. Aha, iki tane kurt geliyor. Kurtlar iki tane. Acaba bana müsaade edecekler mi? Dönme noktası. Ne oluyor kurtlar? Kurtlar.
Oğlum korkutmayın lan beni eşekler. Hayto. Kral korkutmayın oğlum lan beni. Üç kişisiniz bak tek kişiyim ha. Aha bir tane de burada var. Bunlar bana pusu kurmuşlar. Korkutmayın oğlum ya. Buradan yukarıya gidiş. Tabii ya şuradan var. Ben nereye gidiyorum abi? Oradan aşağı gidiyorsun. Merdiven var. Doğru, buradan döneceğiz. Yanlış yere geldik. Dön. Dön kaptan. Gidelim. Oradan yukarı çıkacağız. Şuradan bağlantı yolu var mı? Oradan yok. Bağlantı yolu. Kurtlar, çakallar. Çakallara dayko, bırızayko. Kurt ne yapıyorsun oğlum? Dönme noktası. Ay ay. Buradan böyle tırmanacağız yukarı doğru. Yat oğlum ya. Üf, koşturmayın şimdi beni. Sabah sabah. Biz yanlış yerden gidiyoruz. Yola girmemiz lazım. Ulan oğlum. Şurada şimdi çimlere bassak biri çıkar mı acaba ya? Neyse çaktırmadan şuradan basarız çimlere, yapacak bir şey yok. Çaktırmadan çaktır. Aa, güvenlik orada. Dınını nı nını. Şurada merdivenden çıkacağız. Güvenlik, narkotik. Güvenlik, yat yat yat. Güvenlik. Haydi li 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 li. Ha, buradan sonra merdiven. Merdiven nasıl çıkacağız? Yürüme çıkacağız. Aslında şurada abi çıkılmıyor. Bir yerden sonra tırtlıyorsun. Çıkılmıyor abi. Abi çıkılmıyor abi. Çimlere basmayın. Beyaz Köşk. Aa, burası da güzel bir yermiş. Çiçekli yol.